Dünyanın gözü kulağı Rusya'nın Ukrayna'ya başlattığı saldırılarda saldırılarda on beşinci güne gelindi ve on beşinci günde Türkiye'nin arabuluculuk çağrıları yanıt verdi, yanıt buldu ve bu kapsamda e, Türkiye'de taraflar bir araya geldi. Rusya, Ukrayna ve Türkiye Dışişleri Bakanları Türkiye'nin ev sahipliğinde bir araya geldi. Görüşme Antalya'da gerçekleşti.
Dünyanın gözü kulağı Antalya'daydı. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov ve Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun da katılımıyla bir araya geldi. İki ülke arasındaki bugüne kadar yapılan en üst düzey görüşme özelliği taşıyan zirve bir buçuk saat sürdü. Görüşmeden somut bir sonuç çıkmadı. Ancak taraflar görüşmelerin devam etmesi yönünde karşılıklı açıklamalarda bulundu. Görüşmenin ardından Ukrayna, Rusya ve Türkiye Dışişleri Bakanları ayrı ayrı kameralar karşısına geçti.
О гуманитарных вопросах
İki ülke Dışişleri Bakanı'nın aynı saatlerde kameralar karşısına geçmesi de dikkat çekti.
Вимог, висунутих.
Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, insani koridor açılması önerimizi tekrarladık derken, krizin topluca çözüme kavuşturulmasını istiyoruz şeklinde konuştu.
для того, чтобы содействовать облегчению участи
Liderler düzeyinde görüşme planlanıyor mu? Bu konuya da Rusya ilk kez yeşil ışık yaktı. Lavrov, Putin Zelenski ile görüşmekten kaçınmıyor dedi.
в значительной своей части заложниками, их используют.
Antalya'daki tarihi zirvenin ardından açıklamalarda bulunan Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, çözüme yönelik her girişimi destekliyoruz. Müzakerenin yerini hiçbir şey tutamaz dedi.
Наше обращение к западным коллегам, чтобы они
Lavrov, insani koridor açılması önerimizi tekrarladık derken, krizin topluca çözüme kavuşturulmasını istiyoruz şeklinde konuştu.
успокоился, потому что это лишний раз подчеркнуло, что нужно только одно, чтобы она постоянно работала против против всего.
Rusya Dışişleri Bakanı, konuşulanlar kağıt üzerinde kalmasın, çözüm olsun istiyoruz. Güvenlik ve garantileri görüşmeye hazırız ifadelerini kullandı.
Thank you. Thank you, thank you, thank you.
Lavrov, Pentagon'un Ukrayna topraklarında onlarca askeri biyolojik laboratuvar oluşturduğu iddiaları bizi endişeye düşürüyor. Bu konudaki sorulara cevap istiyoruz derken, Rusya'ya tehdit olmayan bir Ukrayna istiyoruz dedi.
Запад сделал в отношении референдума в Крыму.
Çözüme burada ulaşma gibi bir hedefimiz yoktu diyen Lavrov, Batı'ya bir daha asla bağımlı olmamayı deneyeceğiz ifadelerini kullandı. Nükleer savaş çıkacağına inanmadığını aktaran Lavrov, dengeli diplomatik çözümler için hazırız dedi.
Antalya'daki tarihi zirvenin ardından kameralar